<laughs> İsterdim ki biz bugün kültürel olarak daha ileride olalım. Halkın kültürü arttıkça otomatik olarak ekonomisi de düzelir. Bu kaçınılmaz bir şey. Bakın ben Almanya'ya gittiğim zaman bunu çok iyi yaşadım. Şöyle ki 1945'te savaş bitti. Erkeklerin çoğu öldü, erkek kalmadı. Ben gittiğimde 1961'in başında <clears throat> tabii bunda şunun da tesiri var. Bir 1949 senesinde Rusların daha fazla yayılması Avrupa'da, buna mukabil Amerika hemen bir karşı harekete geçti. İngiltere'yi, Almanya'yı biraz daha fazla çalıştırmak üzere para getirdiler. Marshall Yardımı.
Marshall Yardımı.
Marshall Yardımı altında Almanya kalkınmaya başladı. Ve hakikaten de kalkındı. Ve düşünebiliyor musunuz? 10 sene 60'tan 70'e kadar ben günde en azından 12, 13, 14 saat çalışıyordum. Kaç tane kimya fabrikası planladım bilmiyorum. Hani başlangıçta sormuştunuz ne yaptınız diye. Makine, yani futbol oynayacak, devam etmek istedim. Hatta ve hatta Weisweiler diye bir antrenör vardı. Duymuşsunuzdur belki.
Weisweiler.
Mönchengladbach'ın antrenörüydü. Ondan sonra bir ara Almanya milli takımını çalıştırdı filan. Böyle bir adam. <clears throat> O adam Köln'de Sporthochschule dedikleri bir yerde de çalışıyordu. Adamla gittik konuştuk. O da tabii niye olmasın filan dedi. Al ayakkabılarını gel dedi. Ben her zaman buradayım dedi. Ama ne ayakkabı alacak zaman buldum, ne tekrar buraya gidecek zaman bulabildim. Çünkü dediğim gibi günde 14-15 saat çalışmak hakikaten çok zor bir şey. Çok defa cumartesi günleri de çalışıyoruz. Yani bir pazar günü var serbest çok defa. Düşündüm yani bunun altından kalkamam. Arkasından şey başladı, söyle adını, bu nükleer santrallar meselesi başladı. Çünkü enerji yetmedi Almanya'ya. O kadar çok fabrika yaptık ki yapılan fabrikaları kullanacak elektrik bulunmuyor. Bu sefer 3-4 sene içinde 23 tane nükleer santral planlandı ve 5-6 sene içinde ondan sonra hepsi yapıldı ve şey oldu, söyle adını. O da başlı başına bir şey. Yani zaman alan çalışma. Yani böyle bir hayatın içine düştük. Biraz evvel de demiştim, arkadaşlarım, çalışanların birkaç kısmı öldü. Ben şu anda 86 yaşındayım. Önümüzdeki ay 87 olacağım. Ama hiçbir şeyim yok. Yani pek de ihtiyara benzemiyorum değil mi?
Evet, <laughs> iyisiniz.
<laughs> Ama işte hayat maalesef böyle karmakarışık bir gidişi var. Nasihat vermek kolay da verilen nasihatın yapılması çok zor. Çünkü bu sadece futbolcular için değil, toplum olarak bütün halk için geçerli olan sözler olması lazım. Bir ülkenin kalkınması. Görüyorum ki hala Türkiye'de insanların çoğu doğru düzgün okuma yazmasını bilmiyorlar, konuşmasını bilmiyorlar. Langur lungur gidiyor. Yani bunu nasıl yeneriz bilmiyorum. Öbür tarafta <clears throat> gördüğüm kadarıyla Türkiye'yi İslam devleti haline getirmeye çalışıyorlar. Bunun bir geçerli tarafını görmüyorum. Çünkü dikkat ederseniz İslam devletleri içinde kafası kalkan, yani toplumun beraber çalışıp bir şeyler yaptığı hiçbir tanesi yok. Hangisinde petrol varsa, gaz varsa, bilmem ne varsa onlar kalkınıyorlar. Bilmiyorum, belki okumuşsunuzdur. Sultana diye bir kitap var.
Evet okudum.
Sultana'yı <laughs> okuduysanız oradaki gerçeği görürsünüz. Yani kadının nasıl çocuklarını alıp kaçtığı hikaye edilmiş. Ama gelin de bugün bunu insanlara anlatın. Bütün mesele biz kendimizi insan olarak tanıtıyoruz. Ama maalesef %100 insan değiliz. Bana öyle geliyor. Çok eksiklerimiz var. Bunları nasıl tamamlarız bilmiyorum. Vallahi Lefter'le ilgili birçok anım var ama <clears throat> bunların <laughs> anlatmak biraz enteresan. İstersen şeyi kapatalım, anlatayım. <laughs> Zaman zaman birçok olaylar aklımdan geçer. Tek tek hepsini düşünürüm. En ince teferruatına kadar. Fakat herhangi bir şey sorulduğu zaman da pat diye hemen aklıma gelmiyor. Herhalde yaşlandık da ondan olsa gerek.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Lefter'le biraz evvel söyledim, arkadaşlığımız, ahbaplığımız çok iyiydi. Her antrenmandan sonra beni zorla tatlı yemeğe götürürdü. <clears throat> Ve antrenmanda iki takım olur. Maç yapardık. Ben sağ oynardım, Lefter sol iç oynardı. <clears throat> Ve ben devamlı olarak Lefter'i çok iyi kontrol ederdim. Ve Lefter çok kızardı. Git be orası derdi başımdan. Tamam anladık, en iyi sensin ama bırak biraz futbol oynayalım falan böyle. Ben de o öyle dedikçe ben de onun üzerine giderdim. <laughs> Ama tabii şey değil yani kötü niyetli hiç olmadı Lefter. Yani her zaman için son derece samimiydi. Zaman zaman adaya giderdim. Yani motoru vardı Lefter'in. Motorla dolaşırdık falan filan. Yani tabii sonra şunu da söyleyeyim. Yani Lefter'le aramızda aşağı yukarı 9-10 yaş fark var.
Evet.
<clears throat> O bakımdan yani arkadaşlığımız aynı yaşlardaki iki arkadaş gibi değil de biraz arada yaş farkı olan ama ona rağmen yapılan bir arkadaşlık gibi düşünmek lazım. Biraz zor işti yani. Öbür tarafta yani benim yaşıma yakın en fazla olan Can vardı. Can da benden bir yaş yahut iki yaş daha ufak olması lazım. Genç takımdan gelenlerin içinde ileride Fenerbahçe'de oynayan pek kişi çıkmadı. Ha bir de Avni çıktı.
Hı.
Avni Kalkavan. O da benden sonra 4-5 sene belki biraz daha fazla şey yaptı.
Avni
Sonra adını Fenerbahçe'de oynadı. Lefter antrenmana geldi ama müthiş kızgın bir hali var. Bazı şeyleri kabul etmediğini belirtmeye çalışıyor. Dedi ki ya dedi bu herifler manyak mıdır nedir dedi. Tutmuşlar beni Büyükada'dan belediye meclisinden şey yapacaklar dedi. Ben dedi ne doğru düzgün okumasını yazmasını bilirim, ne politikadan anlarım, ne yaparım dedi. Nedir bu manyak heriflerin hali dedi. Tuttukları adamları bir şey yapıyorlar, söyle adını meclise sokuyorlar falan filan dedi. Aynı böyle kabak olarak. <clears throat> Ve İstanbul'da 6-7 Eylül hadiseleri olduğunda Basri ve hatırladığım kadarıyla Niyazi Biz şeye yaptık, söyle adını, Büyükada'ya gittik. Yani <clears throat> oradaki durumu görmek üzere. Fakat Büyükada'da düşündüğümüz büyük bir anormallik olmadı. Lefter evindeydi. Biz de birkaç kişi evinin etrafında. O gece böyle kavga, gürültü, büyük problemler olmadı yani.
Nöbet tuttunuz evinde.
Ama mesela <clears throat> ertesi gün İstanbul'da Karaköy'den yukarıya çıkan, Tarlabaşı'na çıkan caddenin üzerindeki dükkanların çoğunun nasıl parçalandığını, yıkıldığını, otomobillerin nasıl hasar gördüğünü, oradan yukarıya çıktık tünelden Galatasaray'a doğru giden yol üzerinde o arada şeyler vardı, kürkçüler falan vardı. Yerler kürk içindeydi. Kesmişler, toplam şey yapmışlar, parçalamışlar, koparmışlar. Yani caddede taş üzerinde değil, kürk üzerinde yürüdük. Ve <clears throat> söylediklerine göre ben evde değildim. Bizim evde müthiş, biz de oralarda epey şey olmuş. Rum evleri de vardı. Epey hasar olmuş. Ve bu şey esnasında, <clears throat> olay esnasında bizim eve de gelmişler. Babam askerdi. Sakarya Savaşı'nda sol kolunu kaybetmiş.
Gazi.
Gazi. O zaman alay kumandanıymış Sakarya'da.
Yine Lefter yok ortada.
Her neyse onlar şey yapınca <clears throat> babam tabancasını almış, çıkmış kapının önüne. Bizim evden sonra da Rumların evi vardı. Buradan demiş bir adım bu tarafa doğru atanı vururum. Bakın demiş, ben gaziyim. Burada ya kimse giremez diyorsam kimse giremez demiş. Bizim sokağa kimse giremez demiş.
Ve ben yaşamadım bunu. Sadece bana anlattılar sonradan. Ve gördüğüm kadarıyla Rumlara çok büyük hasar verdik. Yani insanlık açısından gerçekten olmaması icap eden bir olaydı. Vallahi hiç konuşulmadı. Sonradan aramızda bu konular hiç konuşulmadı. Çünkü <clears throat> Lefter de yani uğrayabilirdi. Eskaza şeyde Söyle abinin sokağa falan çıksa Büyükada'da. Çünkü motorlarla gelmişler. Gemiler çalışmıyordu. Motorlarla gelmişler. Adalara şey yapmışlar. Diğer adalarda epey hasar falan da vermişler diye duyduk ama ne kadar, ne dereceye kadar verildi bilmiyorum. Çok tatsız olaylardı yani. Vallahi o konuda pek direkt bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü herkesin yani bana en yakın olan yahut benim en yakın olduğum adam Lefter'di. Onun haricindekilerle pek fazla şeyim olmadı.